Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak mı? Herkesin merak ettiği o sorunun yanıtı netleşmeye başladı. İçişleri Bakanlığı tedbir olarak Ekrem İmamoğlu'nun görevden uzaklaştırıldığını açıkladı.
Yola yola yola. Gel gel gel.
Yolsuzluk soruşturmasından tutuklandı, terör soruşturmasından serbest bırakıldı. Akıllara İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak mı sorusu gelirken gözler İçişleri Bakanlığı'na çevrildi. İmamoğlu terör örgütüne yardım etme suçundan tutuksuz yargılanacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kuvvetli suç şüphesine dikkat çekse de mali nitelikli suçlardan tutuklandığı için İmamoğlu'nun terör soruşturmasında tutuklanmasını reddetmişti.
İstanbul Büyükşehir yönetme iradesine bir kayyım atama ihtimalinin ortadan kalkması yönünden önemlidir.
İmamoğlu'nun yolsuzluk soruşturmasından tutuklanması kayyum ihtimalini azaltmış oldu. İçişleri Bakanlığı İmamoğlu'nun görevden uzaklaştırıldığını açıkladı. Çarşamba günü ise İBB Meclisi'nde başkanlık seçimi yapılacak.
Kayyum atanmamasına sevindim.
Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık da görevden uzaklaştırıldı.
Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan terör soruşturması kapsamında tutuklandı. Kararın ardından belediyeye kayyum atanması bekleniyor. Kayyum ataması gerçekleşirse 26 yıl sonra bir ilk yaşanacak. 1999 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği Şişli Belediyesi el değiştirecek.
Şişli Belediye Başkanı Emrah Şahan terör örgütüne yardım suçundan tutuklandığı için Şahan'ın yerine Kaymakam Cevdet Ertürkmen kayyum olarak atandı.